Değerli arkadaşlar, Denizli değerlerine sahip çıkmalı. Yani buradan şunu kastediyorum. Denizli'mize hizmet eden çok kaliteli siyasetçilerimiz var. Değişik partilerden. Bunları biz takdirle karşılıyoruz. Hizmet eden insanları her zaman baş tacı ediyoruz. Biliyorsun daha önceki yıllarda Cumhuriyet Halk Partisi Hüdayi Oral vardı. Bakanlık yaptı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yaptı. Ve ismine Hüdayi Oral Caddesi diye verildi. Çok güzel bir şey. Ama ne zaman verildi? Öldükten sonra verildi. Bu esnada sağlığında alay gören bu askerin hemen ortasından geçen bir yol yaptı. Onu askerleri ikna etti. Oraya bir yol açtı. Denizli'mizi rahatlattı trafik olarak. Bir de ekonomik olarak bunun Denizli'mize dönüşümünü hesap ettiğimizde Ali Aygören'i minnetle anıyorum. Takdir ediyorum. Ne oldu? O bulvara Ali Aygören Bulvarı denildi. Nihat Zeybekçi çok güzel hizmetler yaptı. Ne yaptı? Kültür Merkezi'ni yaptı İncilipınar'da. Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi ismi verildi. Ali Marım iki dönem belediye başkanıydı. Çok güzel hizmetlere imza attı. Ve şu anda Server Gazi'ye giden yolu açtı. Ali Marım Bulvarı ismi verildi. Bunlar güzel şeyler. Şimdi Denizli'mizde çok değerli siyasetçimiz var. Kim derseniz Cumhuriyet Halk Partisi bir dönem genel başkan yardımcılığı yaptı. Bir dönem genel sekreterlik yaptı. Beş dönem milletvekilliği yaptı. Çok kaliteli il başkanlığı yaptı. Adnan Keskin. Onun bakanlığı döneminde Denizli Stadyumu'nun ışıklandırması yapıldı. Pek çok köy yolları açıldı. Elektriklere kavuşturuldu. Çok güzel bir şey. Şimdi yine Denizli'mizde bir dönem Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yapan Muzaffer Arıcı ismi var. Çok kaliteli bir siyasetçi. Denizli'mizde güzel hizmetler etti. Şimdi bunu neden söylüyorum? Denizli'miz değerlerine sahip çıkmalı, çıkmaya da devam ediyor. İnsanlar ödüllendirirken mutlaka sağlığında ödüllendirmeli. Baktığımız zaman insanlar ölüyor, ondan sonra adı cadde ve sokaklara veriliyor. Ben bunu dile getirdim. Bu dile getirmemi de haber takibi. Dün Sayın Pamukkale Belediye Başkanı Ali Rıza Ertemur Denizli Medyası kahvaltıda buluştu İmperial Otel'de. Orada soru sordum. Bak dedim, Denizli'mizde çok değerli siyasetçimiz var. Adnan Keskin. Hizmetleri tartışılmaz. Kalitesi tartışılmaz dedim. Buna Denizli'de bulunan cadde ve sokaklardan bir yer ismini vermeyi düşünüyor musunuz? Veya yeni yapıyorsunuz kültür merkezine ismini vermeyi düşünüyor musunuz?
Verdiği cevap çok güzel bir öneri. Biz Adnan Keskin'in kalitesini tartışmıyoruz. Onun e, partimizin duayendir, siyasetin duayendir. Onu biz çok seviyoruz. Zaman zaman da telefonla görüşüyoruz. Değerli görüşlerini alıyoruz. Bu önerisi biz değerlendireceğiz dedi. Yani biz önümüzdeki günlerde Adnan Keskin'le ilgili bir çalışma yapacağız. Bu çok hoşuma gitti. Şimdi kültür merkezinin verisi ne olacak? Adnan Keskin yaşayan tarih bence. E, Denizli'mizin duayenlerinden. Şu anda kitaplığı var. iki bin civarında kitap var Adnan Keskin'in. Bu kitaplığı Adnan Keskin bağışlamaya hazır olduğunu bana dile getirdi. Ben de buradan şunu söylüyorum. Eğer kültür merkezine isim verilirse bu iki kitabı, iki bin kitabı kendisi bağışlamaya hazır. Bir de o kitapta çok önemli bir detay var. Orada Lozan Antlaşması, yani Kurtuluş Savaşı'nın bitişini sembol eden, ülkemizin kuruluşunu vesile olan Lozan Antlaşması'nın yazılı el yazısı kitabı Adnan Keskin'de. Bu kitabı da Sayın Keskin bu kültür merkezine vermeye hazır olduğunu belirtti. Biz bu güzel gelişmeleri buradan paylaşmaktan onur duyduk. Bizlerin bu önerisini değerlendiren Sayın Pamukkale Belediye Başkanım Ali Rıza Ertemur, teşekkür ediyorum. Ona da başarı dileklerimi iletiyorum. İnsanlar vefasıyla yücelir. Bu çok güzel bir şey. Deniz değerlerine sahip çıkıyor diyorum. Ve bu güzel kararın, bu güzel anlaşmanın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Denizli gerçekten vefasıyla yücelir. İnsanlar vefasıyla yücelir diyorum. Adnan Keskin'in en güzel şekilde güzel bir bulvara veya caddeye, sokağa verilmesini tekrar yürekten temenni ediyorum. Ve e, bu konuda da değerli Deniz halkına bunu paylaşmakta onur duyuyorum, belirtiyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.